Parmak rüyaları da el rüyaları gibi değer taşır ve dikkatle yorumlanmalıdır. Rüyada ellerin parmaklarının biçimli, sağlam olması her şeyin yolunda gideceğini işaret eder. Parmaklardan birinin sakatlanması bir güçlüktür. Sağ elini kullananlar için sağ el parmakları, solaklar için de sol el parmakları daha önem taşır. Rüyasında baş parmağını gören kimse yetenekleri sayesinde başarıya gider. Rüyasında kendi baş parmağının güzel olduğunu gören bekar kadın bir aşk macerasına atılır. Bekar erkek için de aynı şey söylenir. Rüyasında güzel bir baş parmak gören bekar kimse zeki, anlayışlı, çevresince sevilen, duygulu biriyle evlenir. Rüyasında işaret parmağına bakan kimse önemli bir işin başına gelir. Rüyada üçüncü parmağın fazla uzun olmaması insanın kuşku ve kıskançlık yüzünden rahat edemeyeceğini açıklar. Fakat normal boyda üçüncü parmak başarıyı simgeler. Dördüncü parmak insanın cesaret, çalışma, girişimci olma sayesinde başarıya gideceğini belirtir. Beşinci, yani küçük parmak haberlere dikkat etmek gerektiğini anlatır. Küçük parmağın güzel veya biraz kalınca olması zeka ve mantık sayesinde işte başarı demektir. Bu ayrıca edebiyat, ticaret gibi bir alanda başarıya da neden olacak bir rüyadır. Küçük parmağın fazla uzamış olduğunu, yani diğer parmaklara oranla uzun olduğunu gören kimse hileli işlerden para kazanabilir. Hatta hırsızlığa bile kalkabilir. Rüyada bir parmağının sakatlanması, parmağın temsil ettiği konuyla ilgili güçlüktür. Bir parmağın olmaması başarısızlıktır. Rüyada bir parmağın belirttiği şekilde gelir. Bu arada baş parmak müzik, güzel sanatlar, dans, işaret parmağı eğitim, ticaret, siyaset, orta parmak mal, mülk, para işleri, dördüncü parmak yöneticilik, evlilik, beşinci parmak da yine ticaret, politika, basın, yayın, edebiyat gibi konularla ilgilidir. Parmaklardan birinin çok kısa olması belirli konuda başarısızlık, parmaklardan birinin kalın olması başarıdır. Bir parmağın fazla uzun olması iyi sayılmaz. Bu belirli konuda hata olarak yorumlanır. Örneğin aşırı uzun baş parmak zevklere, sekse, aşırı düşkünlük yüzünden güçlük demektir. Rüyasında bir parmağının kuruduğunu gören veya bir parmağının kemiğinin ortaya çıktığını gören tatsız bir olayla karşılaşır. Bu ayrıca başarısızlık olarak yorumlanır. Rüyada ayak parmakları denge, yararlı iş, çalışma, rahat, huzur, anlayış olarak yorumlanır.
Parmaklar çıplaksa insan rahat eder. Parmaklardan birinin sarılı olması huzurun bozulacağını belirtir. Parmakların kirli olması da aynı şekilde yorumlanır. Ayak parmaklarında çıban, çalışma sayesinde veya yoldan gelecek kısmet demektir. Ayak parmaklarının çok kısa olması işle ilgili sorun ve zahmettir. Ayak parmaklarının fazla uzun olması tembellik, hile, sorumsuzluk olarak yorumlanır.